Smeagol'ın evinden herkese merhabalar. Bu haftaki videonun başlangıcını farklı yapalım dedik. Bir ürün tanıtımı yapacağız. Nedir? İşte Witch King of Angmar. Angmar'ın Cadı Kralı. Hikayenin 10 numara 5 yıldız karakterlerinden biri bu. Twilight Mode dedikleri o hani yüzüğü taktığınız o araftasınız, orada gördüğünüz hali. Şimdi bir kutuyu açalım. Sonra videoyu eski formatta bunu da bir standın üzerine koyarak devam ettireceğiz. Ancak şimdi bir kutuyu açalım derim ve Smeagol'ın evine hoş geldiniz. Video başlasın. İnce ayar, çok kibar müdahaleler. Evet, harika hareketler. Bunların hepsi yılların verdiği tecrübeyle oluyor. Sertifika kendisinden önce geldi. Evet, normal künyeye geçmeden söyleyelim. 1000'lik bir seride kendisi 384 numaralı ürün. Xander Porti ya da Forti. Yani kendisinin çok fazla heykeline rast gelmedik. Eski tayfadan olsa gerek diye düşünüyorum. Gördüğümüz gibi ürün tek parça, tahminim tacı ve kılıç kınını taktıktan sonra bu iş tamam. Cadı Kral'ın kılıcı ve Cadı Kral'ın tacının artık süslemeleri diyelim, bunların uçlarında belirli renkler var. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı gibi. Bunlar nereye denk geleceklerini gösteriyor. Mesela sol taraf kırmızı çıkıntı için görüyoruz. Takıyoruz. Arka taraf şahane. Yan taraf daha da şahane. Burası sarı. Wow. Arkaya mavi ve doğal olarak sona kalan ön taraf. Ta-ta-tam. Muhteşem bir ürün daha koleksiyona katılmış bulunuyor. Şimdi bu harika heykelin detaylarını incelemek, hikayesinden ilginç anları size anlatmak üzere ben normal formata geçiyorum. Evet, Angmar'ın Cadı Kralı'nı bağladık. Bakalım videoda neler çıkacak. Açıkçası aslında ismine de hiç bakmadım. Bir incelemekte fayda var. Evet. The Witch King of Angmar in True Form. Yani gerçek formunda Angmar'ın Cadı Kralı. Demek ki gerçek form bu. Evet, hadi bakalım. Videoya başlayalım. Smeagol'ın evine hoş geldiniz.
Evet, hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ürün budur. Witch King of Angmar in True Form. Yani gerçek formunda Angmar'ın Cadı Kralı. Eski bir ürün. 2003 yılında piyasaya çıkıyor. Gerçekten de karizmatik bir ürün. Şimdi ne yapıyoruz? Her zamanki formattayız. Biraz ürün, biraz hikaye, ikisini harmanlayacağız ve yeni videomuz bu şekilde oluşmuş olacak. Şimdi yüzük tayfı dediğimizde nedir diyorsanız çok basit bir açıklaması var. Ölümlü bir yaşam formunun yüzüğe olan bağımlılığının son evresi yüzük tayfı oluyor. Şimdi hikayeye baktığımızda cücelere 7, insanlara 9 tane yüzük gidiyor. 16 yüzük aslında ait oldukları varlıklara, ait oldukları kültüre, onlar için yapılmış oldukları karakterlere gitmiyor. Şimdi burada hafif bir açıklama yapmak durumundayız. Ne demek istediğime dair. Elflerden bahsediyoruz. Yüzükleri yapanlar elfler aslında. Asıl ana fikir elflere verilmesi üzerine kurulu. Bu yapılan güç yüzüklerinin. Elfler nedir? Elfler ölümsüz varlıklar. Siz bunlara fiziksel bir zarar verebiliyorsunuz. Bu durumda ne oluyor? Elfler House of Mandos, yani Mandos'un salonu veya o beklemeyi yaptığınız yere gidiyorlar. Orada belli bir süre geçiriyorlar. Daha sonra yeni bir vücut, yeni bir fizik veya işte oldukları şeyi tekrar olarak geri dönüyorlar hikayenin içine. Onların dışındaki varlıkların hepsi ölümlü. Ve tabi belirtmekte fayda var. Yüzük elflerin ruhani güçlerini arttırmak için yapılan, arttırması için planlanan bir obje. Ve bu hikayeden de anladığınız gibi ölümsüz oldukları için ruhani evrene daha hakim elfler. İnsanların içinde ise bu tür örnek 3 tane. O da işte Valar'ın izniyle tekrar bazı şeyler yapabilen karakterler. Bir taraf devamlı bu dönüşüm içinde bir döngüsü var. Diğer tarafsa bu konsepte oldukça uzak. Yani bu durumda aslında kendi benlikleri veya yaratılış fikirleriyle hiç uyuşmayan bir objeyi alıyorlar ve kullanmaya başlıyor insanlar. Ve bunu kullandıkça da o çok fazla fikirleri olmayan o ruhani evrene çok fazla gömülüyorlar ve burada kaybolup gidiyorlar. Ve bu yüzdendir ki ölümlü gözler onları göremezken ölümsüz gözlere daha net gözükmeye başlıyorlar. Ve bu noktada güncel bir ifade verebiliriz, o hardware conflict diyebiliriz. Donanım uyuşmazlığı. İki farklı parça bir araya geliyorlar ve doğal olarak düzgün çalışmıyorlar. Aslına bakarsanız bu arkadaşların başına gelen de bu. İnsan olarak doğuyorsunuz, var oluyorsunuz, eğitim, öğretim, gelişim sağlıyorsunuz ve daha sonra sizinle hiç alakası olmayan bir şeyi Sauron gibi karanlık bir karakter hem de farklı emelleri olduğu bir döngü içinde sizlere veriyor. Doğal olarak da bünye alışmadığı bu dozajı alınca bu şekle geliveriyorsunuz. Buradaki örneğimiz Cadı Kral. İkinci çağın ikinci yarısında bu yüzükler bu insanlara veriliyor. 500 senelik bir süre geçiyor ve dönüşümü tamamlanıyor bu karakterlerin. Birçoğu daha kadim bir savaşçı, daha kadim bir kral, Daha bilge bir büyücü olmak için bu yüzükleri kullanıyorlar. Ve bu noktada belirtelim, o Nazgul, yani genel olarak duyduğumuz o isim kara lisan, black speech dediğimiz dilde. Yoksa normal orta dünyanın onları bildiği hal yüzük tayfı, Ringwraiths. Şimdi biraz daha özelleştirelim de Cadı Kralı tanıyalım diyorum. Önce Angmar'a girelim. Hep duyuyoruz Angmar'ın Cadı Kralı. Angmar ne? Evet biliyoruz, kale. Peki bu kalenin Angmar olan bu isminin anlamı ne? Sindarin Elfçesinde Iron Home, yani demir ev anlamına gelen bir kelime. Kendisi aynı zamanda son Gondor kralı olan Eärnur'u da ortadan kaybeden karakter. O bir yüzük hizmetkarı. Tahminler o yönde ki kendisi bir Black Numenorean, yani Kara Numenorlu. Karanlıkta gücü artıyor. Diğer Nazgullerle beraberken yine gücü artıyor. Ama gücünün zirve yaptığı an Sauron'un yanında olduğu zamanlar. Bu yüzdendir ki o kitapta gördüğünüz veya filmde gördüğünüz o Shire'da Hobbitleri kovalama sahnesi o kadar dağınık durumdalar ki aslında tam kuvvetlerini o an gösteremiyorlar. Zayıf diyebileceğimiz bir durumdalar o sahnelerde. Yüzüklerin Efendisi hikayesinin geçtiği dönemde 4000 küsür yaşında olduğu söyleniyor. Ve aynı zamanda Cadı Kral tabii ki diğer dokuzlu, ya daha doğrusu geriye kalan 8'in yöneticisi pozisyonunda. Birçok kez duyduğumuz Morgul Blade, Morgul bıçağı dediğimiz bu arkadaş onun tarafından yapılıyor. Aynı zamanda son derece kadim bir büyücü olduğu söyleniyor. O yüzden de sadece fiziksel değil, büyü gücüyle, yani biraz böyle gri bölgeden de getirdiği bazı tehlikelerle sizi zor durumda bırakabilecek bir karakter. Düşük canlı, düşük varlıklar veya hani lesser beings diye geçiyor orijinal ifade. Onların üzerinde mind control, yani akıl kontrolü yapabilen bir karakter. Bu özelliği Gandalf ve Galadriel'de de görmüştük. Black Shadow, kara gölge. Bu bir aura, sahip olduğu bir aura. Sizi onun yanında rahatsız ediyor. Geriliyorsunuz, bir gerginlik, bir rahatsızlık hissediyorsunuz ve kullanabildiği bir başka gücü de size kötü bazı fikirler, karanlık rüyalar ve ruhunuzu daraltacak etkiler bırakan gücü. Bu şekilde bunu çok fazla yaşarsanız döngünün sonu fena bitiyor. Düşük bir desibelden iletişim kuruyorlar. Çok uzun mesafelerden birbirini duyabiliyorlar. Bu daha çok yer, konum belirleme veya yardım çağrısı olarak kullanılan, dediğim gibi son derece düşük desibelden sesler. Zaten genelde biriyle çok fazla diyalog kurmuyorlar ama kurarlarsa da son derece düşük yine desibelden hırıltılı, böyle derinden gelen bir çığlık vari bir konuşma sesleri olduğu kaynaklarda belirtilmiş. Filmden de hatırlarız.
Bunun gibi bir şey yani. Düşük sesler, çığlıkvari sesler. Ayrıyeten kendisinin bir özelliği daha var. Mekanı buzla kaplayabiliyor. Kapladığı gibi o buzu da çözebiliyor. Ve figüre yakınlaşmadan önce tabii ki son anlarını tekrar hatırlayalım. Savaş alanında. Pelennor Çayırları Savaşı'nda Minas Tirith'in kuşatmasında önce Meriadoc Brandybuck tarafından kılıçla yaralanıyor. Aslında normalde o bildiğimiz kılıç, mızrak, ok gibi silahlarla yaralanmıyor. Ölmüyor net. Aslında o kılıçla yaralandığında da ölecek durumda değil. Ancak o kılıcı Meriadoc'a Tom Bombadil verdiği için bir büyü var. Onun fiziksel yapısını tekrar ortaya çıkaran bir büyü. O şekilde de Eowyn ona son darbeyi vuruyor. Ancak bu karakterimizi öldürüyor mu? Hayır. O Sauron'un büyüsüyle bağlanmış gerçek karanlık Lord Morgoth'un öğretilerinin bir devamı. O da boşluğa gidiyor geri gelmek üzere. Ancak daha sonra yüzüğün ve Sauron'un temelli aradan çıkarılmasıyla beraber işte ikinci defa ve gerçek ölümü tadıyor Cadı Kral. Şimdi bu 2003 yılının efsane heykeline yakınlaşıyoruz. Bir bakalım neler yapmışlar. Duruşu, pozlaması yine acayip efsane bir heykelden bahsediyoruz. 2003 yılında o Sideshow Weta'nın bir arada çıkarttığı bir ürün. Son derece detaylı, hareketli ve böyle işçiliği oldukça ciddi anlamda emek isteyen bir heykel. Özellikle ön koldan sarkan o elbise parçasının ta sağ ayağın, sağ ayak bileğine kadar devam edip orada bir şekilde kompozisyon parçası olması şimdiye kadar alıştığımız detaylardan farklı, kendi iç alanını oluştururken aynı zamanda o iç alandan parmağınızı sokup karşı tarafa geçirebilme şansınız var ki birçok heykelde olmayan bir özellik. Parmağında her zaman gibi Cadı Kral'ın yüzüğü, elinde morgul bıçağı, başında tacı, üstünde de o gri elbiseleriyle burada. Belinde de ünlü kılıcı mevcut. Kendisi o Araf'taki görüntüsüyle, yani o yüzüğü taktığınızda o ruhani dünyaya geçtiğinizdeki görüntüsüyle şu an karşımızda. Doğal olarak buradaki görüntü biraz ürkütücü ve insanı gelecek şekilde hazırlanmak istenmiş. Son derece de güzel yapılmış. Hareketi öne doğru bir saldırı pozisyonu, bu Frodo'yu bıçaklamanın biraz önceki pozisyon büyük ve saçlarının, elinin, vücudunun, elbisesinin duruşu da bunu destekler durumda. Kendisinin eski insanların arasında bir soylu, bir güç sahibi, pozisyon sahibi olduğunu düşünürsek üstündeki kıyafetlerin ve detaylarının bir elit gruba ait olduğunu söyleyebiliriz. Detayları gerçekten güzel. Kumaşın hareketleri, kumaşın katmanları, kumaşın dokusu çok güzel verilmiş. Doğal olarak silahları farklı materyal olduğu için tacıyla beraber o hissiyatı da net olarak vermeyi başarmış heykeltıraşımız. Sideshow ve Weta'nın 2003 yılında piyasaya sürdüğü en efsane ürünlerden biriyle karşı karşıyayız. Son derece başarılı verilen bu detayların içinde o kumaşın eskime dokusu, üzerindeki kıyafetlerin o yaşadığı senelerin yorgunluğunu taşıması ve aynı zamanda da o karanlık kişiliğinin dışa vurumu olarak son derece başarılı bir heykelden bahsediyoruz. Kesinlikle Yüzüklerin Efendisi koleksiyonunun kutsal kaselerinden biri bu heykel ve Sideshow ve Weta'nın çıkartmış olduğu muhteşem ürünlerden biri. Yüz detayı, o yüzündeki görüntü, o soğukluk, aynı zamanda insana korku vermesi, daha doğrusu karşısındaki rakibine korku vermesi gereken o bakış, yapı, kemiklerin çıkıklığı, sonuçta yine dediğim gibi 4000 senenin verdiği yorgunluk yüzünde, ellerinde, elbiselerinde hem deformasyon olarak hem de karşısındaki rakibi tehdit edecek şekilde değişime uğramış, adaptasyonunu geçirmiş gözüküyor. Dediğim gibi 10 numara 5 yıldız, harika, tam anlamıyla bir koleksiyon parçası olan bir heykel. Angmar'ın Cadı Kralı'nın gerçek formda olan hali. Evet, Cadı Kralı gördük. Üstümüzde kendi tasarladığımız Smeagol's House tişörtümüzle yakın zamanda daha fazla tasarımla karşınızda olacağız. Yapması uzun sürüyor. Evet, ürün de burada görüyoruz. 10 numara 5 yıldız dediğim gibi. Gerçek bir koleksiyon ürünü. Onu inceledik. Aynı zamanda Cadı Kral'la ilgili ufak tefek bilgiler verdik. Ve bu haftaki videonun da sonuna geldik. Ancak videoyu kapatırken ne diyorum? Videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı, alarm kurmayı, kanaldan haberi olmayan arkadaşlarınıza haber vermeyi unutmayın. Bu bir ricadır bizden size ve bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Smeagol'ın evinden sizlere kucaklar dolusu sevgiler dostlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.